Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Beden Eğitimi Öğretmeni kanalından Tolunay Ümit. Ee, diğer arkadaşlarım gibi ben de Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, basketbol serisinde ben sizlerle beraber olacağım. Temel hareketlerden gelişmiş hareketlere doğru ilerleyeceğiz. Bugün e, konumuzda basketbolun en temel hareketleri olan top sürme ve yön değiştirmeyi size göstereceğim. İsterseniz anlatıma başlayalım. İlk konumuz basketbolda top sürme. Basketbolun en temel hareketi. Bu temel hareketi göstermeden önce size basketbolda temel duruşu göstermem gerekiyor. Ee, bu duruşu basketbolun her alanında kullanırsınız. Basketbolun hücum alanında, defans alanında, e, set oyunlarında her yerde bu duruşla e, oynarsınız. Basketbolun temel duruşuna stance pozisyonu diyoruz. Stance pozisyonu bacaklarımızı omuz hizasında açıp dizlerimizi biraz kırdığımız pozisyon. Bu pozisyonda topu bu şekilde sektiririz. Yani dik durmuyoruz. E, vücudumuz dik olmuyor. Dizlerimiz kırık oluyor. Ve genelde hareket ederken parmak ucunda hareket ediyoruz, hareket ediyoruz ki daha seri olalım. Şimdi e, direkt top sürmeye geçebiliriz. Şaka mısın ya? Evet, basketbolda top sürmenin temel konusunu anlattık. Nasıl top sürülür, nelere dikkat edilir bunları anlattık. Şimdi basketbolun top sürme çeşitlerinden bahsedeceğim. İki çeşit basketbol top sürme çeşidimiz vardır. Bunlardan birisi alçak dribling, diğeri de yüksek dribling olarak adlandırılır. Bunlar gayet basit konular. Ee, alçak driblingi tahmin edebildiğiniz üzere daha aşağıda yine stance pozisyonumuzu alıyoruz. Söylediğim kurallara uyarak, karşıya bakarak, avucumuzu değdirmeyerek topu sürüyoruz ve alçaktan daha sert ve hızlı ritimlerle topu sektiriyoruz. Bunu genelde e, oyun kurucularımız, point guardlarımız yanında yakınında bir müdafaa varsa onu geçmek için kullanılır. Yanına yaklaştıktan sonra alçak dribbling geçilir ve direkt bir yön değiştirmeyle rakibi geçebilirsiniz bu şekilde. Yüksek dribling'de onun tam tersi. Biraz daha yüksekten, yine stance pozisyondasın. Biraz daha yüksekten, daha küçük bir ritimle, daha az sert vurarak topa o şekilde sektiriyoruz. Bu basketbolda temel hareket e, driblingidir. Evet, driblingleri de anlattık. Şimdi isterseniz basketbolda yön değiştirmelere geçebiliriz. Evet, Kürşat Hoca'yı izliyoruz. <laughs> Evet, basketbolda yön değiştirmeler. Basketbolda dört çeşit yön değiştirmemiz var. Bunlardan biri önden el değiştirme, diğeri bacak arası yön değiştirme, bir diğeri e, arkadan yön değiştirme ve reverse olarak devam ediyor. Bunların dördünü de size göstereceğim. İlk olarak en basitinden, ancak bence, benim fikrimce basketbolda en önemli yön değiştirmeyi size göstereceğim. Önden yön değiştirme. Önden yön değiştirmeyi basketbolun her yerinde kullanabilirsiniz. Yani bu hem sizi zorlamaz, çok zor bir hareket değil, hem de el çabukluğu olduğu için rakibi daha çabuk, daha seri bir şekilde geçebilirsiniz. Eğer iyi aldatırsanız rakibi. Şimdi olayımız, yine stance pozisyondasınız. Topu sürerken eliniz rakibi müdafayı engelliyor topu almaması için. Her zaman bu eliniz rakip neredeyse orada oluyor. Ve geldiniz, top sürmeye başladınız. Önden bir fake, ardından el değiştirme. Yavaş bir şekilde gösteriyorum şu an. Önden bir fake, ardından yön değiştirme. Fake dediğimde burada örnek veriyorum. Sağ elimle sağa doğru gidiyorum. Sağa doğru giderken adımla ve vücut hareketlerimle rakibe ufak bir aldatma yapıyorum. Geldim. Sağa gidiyormuş gibi el değiştirdim. El değiştirdim. El değiştirdim. Bu şekilde. Basketbolda ikinci yön değiştirmeyi göstereceğim şimdi size. Bu da bacak arası yön değiştirme. Bacak arası yön değiştirmeye dikkat etmemiz gereken anlatmadığım tek bir nokta var. Onda da tam hareketi yaparken ayaklarımızın tam tersi yönde dönmesi gerektiği. Şimdi onu ufaktan göstereyim yavaşça. Yine geliyorsunuz. Rakibi engelliyorsunuz elinizle. Yine geldiniz. Burada bacağınız bir anda yön değiştiriyor. Geldiniz. Ayaklarınız direkt yön değiştiriyor. Şimdi bunun da uygulamasına geçelim. Evet, üçüncü yön değiştirmemiz olan arkadan yön değiştirmeyi göstereceğim şimdi. Bunun da tek bir kuralı var. O kuralı da e, bacak arası yön değiştirmeyle tamamen aynı. Hiçbir fark yok. Yine geliyorsunuz. Yine eliniz önde. Stance pozisyonundasınız. Geldiniz. Yine ayaklarınız değişti. Ve topu arkanızdan geçirdiniz. Yine aynı şekilde avuç içiniz değerse bu hareketi yapamazsınız. Topu elinizle tamamen kavramanız gerekiyor. Dediğim gibi tek bir kuralı var. Hareketi tam yaparken ayaklarımızın yön değiştirmesi. Topla beraber nereye dönüyorsak oraya doğru yön değiştirmesi. Geldiniz, ayaklar yön değiştirdi. Geldi, ayaklar yön değiştirdi.
Şu basketbolda arkadan yön değiştirme değildir. Bu da basketbolda bir harekettir ama asla yön değiştirme olarak kabul edemeyiz. Geldiniz mesela top sürüyorsunuz. Top sürerken önünüze getirdiniz topu. Bu yön değiştirme değil. Arkadan yön değiştirme değil. Bu basketbolda herhangi bir kullanabileceğiniz bir hareket. Yön değiştirme olarak geliyorsunuz ve diğer elinizle arkadan tutup ondan sonra sırtınızla devam ediyorsunuz. Basketbolda arkadan yön değiştirmeyi bu kadar anlatabiliriz. Şimdi uygulamasına geçelim. Evet, basketbolda son yön değiştirmemiz, e, reverse hareketi. Bu hareketimiz diğer üç hareketten biraz daha zor, biraz daha bileşik bir hareket. E, onlardan daha zor olmasının sebebi diğer üç hareketimizde top yön değiştiriyordu ve biz sadece ayaklarımızla topa doğru yöneliyorduk. Nereye yön değiştiriyorsak oraya doğru yöneliyorduk. Ama bu hareketimizde vücudumuzla topla beraber hem yön değiştiriyor hem de topla beraber dönüyor. Yarım bir dönüş yapıyor. Şimdi yavaşça göstereceğim. Noktalarını burada anlatacağım. Geldik yine stance pozisyonunda topu dediğim gibi sürüyoruz. Yaklaştık. Sol ayağımızı burada öne atmamız gerekiyor. Hareketi tam yaparken. Sol ayağımızı öne attık. Topu bir kere yere vurduk ve sağ elimizle, sağdan geliyorsak sağ elimizle topun ivmesiyle birlikte dönüş yapacağız. Şimdi bunu yavaş bir şekilde gösteriyorum. Geldik. Sol ayağımızı attık. Topun ivmesiyle devam ettik ve top sürmeye buradan devam edeceğiz. Tekrardan gösteriyorum. Biraz daha yavaş göstereceğim şimdi. Geldik. Sol ayağımızı attık. Dönüşümüzü yaptık. Bu şekilde. Şimdi isterseniz uygulamalı bölüme geçelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bugün hep birlikte basketbolun en temel hareketleri olan top sürme, top sürmeden önce stance pozisyonu, basketbolun en temel duruş pozisyonunu, ardından basketbolda yön değiştirmeleri sizlerle birlikte işledik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videolarımız gelmeye devam edecek. Videolarımız hakkında istediğiniz bir içerik varsa da onu yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim.